Arkadaşlar, bugün Spike'ı 200 kupa yapacağız. Hemen başlayalım. Başlıyoruz. Biliyorum botlar girecek diyorsunuz ama yine de Spike nişan almayı zorlayan bir karakter. Birisini aldık. Git. Hayır. Onlar kapışırken ben de şuradan dahil olayım. Hemen onu da aldık. 4 kişi kaldı bile. Birinci olabiliriz diye düşünüyorum bu maç. Yani şu aşağıdaki yükleri de alalım. Şunu da alalım. Orada birisi var. Kimmiş o? Ay ay ay. Hayır. Onların ikisini alamayacağım gazın içinde şimdi. Kaybetmek istemiyorum. 6 yüklüyüm yeter bence. Gördüm şu çalın içinde. Ve kazandık. 10 kupamızı da aldık. Evet, çıkışa bakalım. 11 kupa kazandık ve Spike'ımız 200 kupa oldu. Görüşmek üzere.